Merhabalar, Semih Mutfağı'nda bugün karnabahar salatası tarifiyle beraberiz. Özellikle diyet ürünü olarak kullanabileceğimiz bu salata tarifimiz son derece basit ve pratik ama besleyici öğe içeriği açısından çok zengin. Evet, karnabahar salatamız için gerekenler porsiyonuna göre sizin ayarlayabileceğiniz nitelikte gramajda karnabahar. Gördüğünüz gibi ben bir e, porsiyon demeyeyim ama bu gramajda bir karnabaharı tercih ettim. Bir çay bardağı zeytinyağım var. Bir çay bardağı taze sıkılmış portakal suyum var. Yeteri kadar tuzum, pul biberim ve sarımsağım mevcut. Hemen bu pratik tarifimizin yapımına geçelim. Şimdi ilk iş olarak bu basit pratik salata için e, zeytinyağımızı bir karıştırma kabımız var gördüğünüz gibi ölçekli. Ölçekli olması önemli değil ama shaker mantığında düşünün. Zeytinyağımızı karıştırma kabımıza bırakıyoruz. Üstüne portakal suyunu bırakıyoruz. Bilahare tuzumuzu veriyoruz. Ve shaker mantığında, karıştırıcı mantığında bizim bu ölçekli kabımız. Kapağını kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Ve bunu bir güzel çalkalıyoruz. Sosunu, ön sosunu hazırlıyoruz. Karnabaharımızı e, haşlarken içine muhakkak bir limonu ikiye bölüp atalım. Kararmasını engelleyecektir. Ayrıca e, sarımsağımızı da rende veya bıçakla çekeceğiz. Havanda dövmeyeceğiz. Bu ayrıntıyı da vermiş olayım. Şimdi sosumuzu güzelce çalkaladıktan sonra, sarımsağımızı da hazırladıktan sonra salatamızın finalini yapacağız. Sosumuz hazır. Gayet güzel çalkaladım. Sosumuzu şöyle güzelce shaker'ımızdan Karnabaharlarımızın üstünden gezdiriyoruz. Burada portakalı tercih etmemizin sebebi karnabaharımızın kokusunu nispeten baskılayan bir aromaya sahip olduğu için, e, artı biraz da kan şekeri düşen arkadaşlarımıza dengeleyici olarak düşündük. Ee, öncelikle diyet ürünü olarak rahatlıkla kullanılabilecek bir tarif ve çok basit bir tarif. Karnabahar da posalı olduğu için tok da tutacaktır aynı zamanda. Evet, sosumuzu verdik. Pul biberimizi güzelce dolaşıyoruz üstüne. Akabinde sarımsağımızı vereceğiz ve finalimizi yapacağız. Bu tarifimizin çok kolay, pratik ama cidden besleyici ögeler olarak ee, güzel bir tarif. Evet, sarımsağımızı rendede aldık biz de. Sarımsağımızı da verdikten sonra karnabahar salatamızın finalini yapmış olduk ve servise hazır hale getirmiş olduk. Tarifi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Semih Mutfağım'da bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız.